Adana Pasliga halısaha Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz Arjantin. Yeniden Arjantin'le oynayacağız. Rövanşını yapacağız. Güçlü bir takımdı hatırlarsanız. Başa baş geçmişti ilk maçımız. Bugün de onlarla oynayacağız. Zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Emirhan Doğan'ı bekliyor.
Apocuğum biz kim? Nerede?
Gelmedi. Bilmiyorum. Santriforumuz gelmedi. Bir kişi eksik oynayacağız. O gelene kadar bir kişi eksik. Umarım çok fark açılmaz Emirhan gelene kadar. Reşio! Reşio! Ağlama. Tamam, ağlama. Bir kişi eksik oynadın diye on tane yemeyeceksin. Sakin ol.
Komando.
Ha geldi geldi Emirhan geldi. Beyler bir tane santrfor getirdik sol ayaklı. Bak size bence bugün üç tane atacaklar.
Bugün beni ortada izleyin, bir şey yapmayın.
Ortada mı? Reşio gel lan buraya, ne ortası oğlum? Stoperin ortası. Hadi bakayım. Hakan dizilişi söyleyeyim abi. Reşo Ömer geride, Bilal sağ bek, senle Samet ortada. Samet forvet de oynayacak arada. Kaysın oraya. Emirhan forvetimiz.
Tamam Ekürüm.
Tamam mıdır?
Tamam Ekürüm.
Başarılar diliyorum hepinize.
Apo bugün biraz duran oynarsam canım valla çok yorgun.
Maça gelmişsin antrenmandan çıkıp.
Antrenmandan çıktım geldim.
Hakkın ödenmez kardeşim benim. Ha sen pardon, sen açıklamayı seyircilere yapıyorsun. Ben de zannettim ki bana yapıyorsun. Bir daha yap, bir daha yap. Bugün antrenmandan geldim, oynayamam falan filan.
Vallahi bugün antrenmandan geldim. Durağan oynarsam kusura bakmayın.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Bir daha. Emo. Buradayım. Hakan. ikide sıfır.
Sert olsa gol ha.
<laughs> Oğlum spikerlik de yap lan, abartma o kadar. Vur la. Uy. Ha Reşo. Maldini. Hakan.
Woohoo! O ne lan? Emirhan o ne oğlum?
Çizgiye bak. Süper lan.
Sırtınızı dönün, sorun değil. Arayı açma. Bakma topa, topa bakma Bilal.
Sen de.
Dön dön dön.
Pardon lan Emirhan. Aferin, aferin.
Yapış, yapış lan ona.
Bravo.
Aferin oğlum.
Aferin aslanım. Çok güzel mücadele.
Aferin Ömer.
Açık buldun daha de, dene abi. Tamam, sıkıntı yok aslanım.
At hacı seri. Gel şu. Oynadın Hakan'la. Bravo. Bilal devam et. Bilal devam et. Samet müsait. Bırak oğlum, bırak oğlum, bırak. Al. Bırak, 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 bırak. Öne doğru zorlayın biriniz. Bırak, bırak. Reşo. Kaldır adamı. Kaldır adamı. Aferin, aferin. Samet, Samet, Samet. Aferin. Çık, çık, çık. Bu topun ya her şekilde illa bir şekilde suratıma geliyor ya. Bravo. Reşo, Reşo. Yok ora.
Reşo gel, Reşo gel. Gel oğlum.
Gel gel.
Sakin.
Sen de. Orta. Bravo oğlum, bravo. Hakan. Oğlum el yok, elime değmedi. Elime değmedi, yüzüme değdi.
Bilal, evet. Bravo. Çık. Hadi beyler, hadi beyler.
En arka. Hadi bak.
Çık. Aferin.
Ömer adamın.
Hadi hadi. Reşo hadi topa dön. Bravo Bilal. Çık. Aferin.
Emirhan gitti.
Rahatsın. Abi Ömer çık. Ömer bas topa, bas topa, bas topa, bas topa. Oğlum bas şu topa ya.
Ya Ömer oğlum niye dinlemiyor? Yetişemedim valla. Bir daha gel, bir daha gel. Bir daha gel. Ebo. Çok. Allah'ım.
Bravo.
Emirhan var. Olsun lan Adrian. Ya abi
Nasıl şut? Sakin.
Var. Şu.
Konuşalım. Bizim takım geçsin abi.
Gördüğünü atsam daha da iyi olacaksın.
Lan hep hiç rakiple hiç konuşmadık abi. Sizce nasıl gidiyor maç?
Abi sizin tam kadro değil değil mi bu?
Tam kadro değil.
Tamam işte onun için ortada geçiyor şu an.
Ortada kaç kaç ben bilmiyorum.
Şu an ben de bilmiyorum kaç kaç?
iki bir mi?
iki bir evet.
üç üç bir değil, iki bir bence. iki bir, iki bir aynen. Maç ortada geçiyor Samet, bravo. Emirhan'ın topunu çıkartamazsın abi.
Çıkartamadım abi.
Çocuk iyi vuruyor toplara. İnşallah bir gün rakip olmayız. Hakan'dan kademe. Hakan kademe mi çalıştırıyorsun devre arası? Bravo. Samet'e bak, attığın toplar, bak sana bir söyleyeyim. Samet'e attığın toplar çok sert kanka.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Top çok kötü.
Geçmez diyorsun. Ha, tamam.
Aynen öyle.
Ama çok sert. Top, çocuk topu kontrol edene kadar yani kaptırıyor zaten.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Etrafına iki üç kişi doluşuyor.
Yumuşak bile atsak ne oluyor biliyor musun? Top sekiyor yani birden.
Çekil abi bizim. Aga çekil, bizim genç yeteneğimizle konuşayım ya. Emirhan kaç yaşındasın oğlum? on yedi yaşındasın oğlum. Senin gibi bir sol ayak yok. Yani bu çocuklar profesyonel olmayınca ben çok üzülüyorum harbiden ya. İnşallah.
Vurdun. Oldu. Vurmadan izlersin. Vurdun ve oldu dedim. Vurmadan. Bravo. Elim havada kaldı.
Samet yakın köşeye vursana, açık lan. Oyna gel. Oyna gel, bas bas. <laughs> Short, short boş.
Tamam tamam oyna. Emo geri, Emo geri. Geri. Gir.
Sakin. Aa beyler. Sırtı dönük, sırtı dönük. Sırtı dönük adama yapmayın artık. İyi sezdim, iyi. Bravo lan Forza Inter.
Bas! Bas! Aldın! Aferin oğlum. Lan vursana. Nasıl gaz verdim ama? Reşo, Reşo, Reşo. Sol ayağıyla attı ha. Emir. Arka direk. Lan atsana. Lan atsam bomboş lan.
Mete, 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 Mete. Mete çok yanlış Mete. Vuracak mı? Dön git rahatsın. Ay. <laughs> Ay, ay. Hakan.
Abi saldınız ha.
Çık üstüne çık. Şut attırma. Reşo öne çık.
Çık çık üç kişi. Öcünü aldı.
<laughs> Emine.
Oyna. Aldı lan. O neydi öyle? Bir de buradan gelir mi? <laughs> Hakan abi yememek için ayağını çekti. Lan niye yere atıyorsun? Aferin lan Reşo. Apo. Aferin. Biz de varız.
Oyna Ömer'le, oyna Ömer'le. Samet. Long'da oğlum adam.
İyi pas. Emir.
Sakin, şut açısı yoksa faul yapma.
Adamın ayağı iki metre.
Aa! Gel. Tamam. Sarılı şut çeker Hakan. O. Bırak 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 ben de oğlum. Adam yerde adam. <laughs>
Al. Geri var, geri var oğlum.
Bu kaleci geçmenin.
Korner, korner, korner. Bak en kısa boyluya bak. En kısaya bak. Bak en kısa koşuyor bak. Bak en kısa bak. Reşo! Reşo lan! Emir, Emir bak. Lan baksana. Şut şut kale.
Reşo niye dönüyor? Aa.
Değil ya. Aldın Hakan. Aferin. Penaltı Ayhan, penaltı Ayhan bu.
Samet. La Samet, kalecinin kapattığı yere vursana oğlum. Aynı şeyi deneyip farklı sonuç bekliyorsunuz. Al işte bak.
Atarım ha böyle. İşte bu kadar. Gel.
El havada kaldı, el havada kaldı.
Lan kafanı kaldır.
Dayı teessüf ederim. Reşo in sola dayı, in sola, in sola. Baba baba bakmadan atıyorsun.
Müdahale gördün mü lan?
Aa, kayarak müdahale verdi. <laughs> Kayarak müdahale verdi. Hey, iç içe girmeyin. Barajın ar e, gol.
Ya abi sen gol.
<laughs> Tamam hadi hadi. Hadi hadi at. At tamam yapayım.
Yiyeceğim diye var ya. Oh! Ben de ben de.
Fark bir değil değil.
Yo yo benim böyle benim. Sağ ayak gol. Aferin oğlum. Gol.
<laughs> En son ben gidecektim ama.
Allah'ına bak.
Arkadaşlar bu maç niye bitmiyor?
Ya maşallah.
Kim, ben mi? Oğlum ben hayır, ben kendimi güçlü.
Ayağına sağlık beyler. Aferin lan, iyisin ha. Ayağınıza sağlık beyler. Ayağınıza sağlık. Ömer bravo. Sen Emirhan ayağına sağlık, iyisin oğlum. Dur dur, kickte de göstereyim. Bak abonemiz geldi, Reşo'ya şut çekiyor hadi. Bak F P Futbol abonesi olmanın avantajları. Hadi bakayım.
Aynısı gibi. Sakin sakin.
İçeriden. İçeride mi? Bak bir şırdan borçluydun. Atarsam iki tane olacak. Atamazsam ben alacağım. Yavaş al. Yavaş ayağımın içi. Ne yine? Benzin depoyu doldurursun. Al.
<laughs> Samet bir şey söyleyeceğim.
Bu bir sigara ama.
Madem ayağın bu kadar düzgün maçta niye atamadın dayı?
Abi atmıyorum, yabancı değiller.
He?
Nenesini koydu ortaya. Sağ ayak.
Ne, <laughs> neyini koymuş?
Geç karşıma bana bak.
Samet ortaya neyini koymuş?
Nenesini koydu.
Eee.
Akşam bunu alma C S'ye.